Kamil Bey, öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir ödül. İkinci Uluslararası Elmas Ödül Töreni'nde güzel bir ödül aldınız. E, duygularınızı almak istiyorum efendim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Yani şöyle ki iki bin on yedi yılında çok küçük sermaye ile giriştiğimiz dönüşüm yolculuğunda şu anda yüz kişilik ve dört şirketten oluşan bir organizasyona sahibiz. Arkadaşlarıma teşekkür ederim, ekibime teşekkür ederim. Ee, ülkemizden dönüşümü temsil ediyor olmak ve bunu uluslararası arenalara taşıyor olmak bizim için heyecan verici. Ee, umarım daha büyük hedefler alarak daha büyük kaynaklara ulaşıyor olacağız, daha büyük istihdamlar yaratıyor olacağız.
Kamil Bey, sizi bırakmayacağım Kırmızı Halı'da. Şimdi gerçekten dijital dönüşüm ve dijitalleşme, hele ki pandemi hepimizi daha çok dijitalleşti. Siz de gerçekten güzel bir ödülü elinizde tutuyorsunuz. Şirketinizin gelecek projeleri mesela dünya için, dünyada ne gibi projeler yapacaksınız? Ulusal ve uluslararası anlamdaki projelerinizde bu Kırmızı Halı'da aslında biraz konuşmak isterim.
Ee, aslında bunları tamamını, e, çok uzun vadeli konuşulması gereken şeyler. İlk etapta hedefimiz ülkemizde herhalde müşteri deneyimini tamamen oturtmak, e, tamamen oturtmak ve ondan sonra uluslararası arenaya taşımak.
Ben bizde özel açıklamalar bekliyorum.
Daha çok genciz. E, şu anda çalışmaktan başka bir hedefimiz yok açıkçası.
<laughs> Tebrik ediyorum. Nice ödüllerde tekrar görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.